Olur da bir gün mesafeleri aşıp bana gelirsen, yüreğinde rengarenk açan aşk ile gel. Bilmez misin ki cevap vermemek de cevaptır. Sevenlerin duası her yerde geçer. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Testide ne varsa dışına o sızar. Terbiye, aklın görünüşüdür. Mücevherler vakitle alınabilir ama vakitler mücevherle alınamaz. Asıl yar yaradandır, gerisi yaralayandır. Sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. İnsanlar dindar olduklarını Allah'a göstermeli, diğer insanlara değil. Sen ört ki senin de ayıbını örtsünler. İçini dışından daha çok süsle. Dışın halkın, için hakkın baktığı yerdir. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Deniz derindir durulmaz. Dostluk ebedidir unutulmaz. Yakup kadar ağlamadan Yusuf'a kavuşulmaz. Dertsiz aşk masal gibidir. Okunur ve unutulur. Düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa. Edepli edebinden susar, edepsiz de ben susturdum zanneder. İçimden çıkan lafların etrafı yangın yerine çevrileceğini düşününce kilit vuruyorum dilime. Sonra yan diyorum içime. Sadece sen yan ve dayan diyorum gönlüme. Herkes mutlu olsun, sen dayan. Yiğit, incitilmeyi hak edeni incitmeyen kişidir.
Cahille sohbet etmek güçtür bilene. Çünkü cahil ne gelirse söyler diline. Ey kul! Sözün rüzgar gibidir. Gönlü dağıtır, perişan eder. Fakat Şems, dağınık şeyleri topla diye buyuruyor. Bunu da bil. Ey gönül! Hakka aşkı olmayanın aşka hakkı olur mu? Neredesin ey yar? Gönlümde bir ayet gibi adın var. Söyleyemem, dilim yanar, özüm yanar, sözüm yanar. Ruhum ruhuna o kadar yakın ki, düşündüğün her şey aklımdan geçiyor. Aşk, nefsine hakim olan yiğitlerin işidir. Anlaşılmak gibi bir derdimiz vardı. Ne zaman ki kendimizi anlatamadığımızı fark ettik, işte o vakit susuşlar dostumuz oldu. Söz deri gibidir. Mana da onun içindeki. Söz beden misali ve manası da bu tatlı candır. Sevgilinin sırrı gönülde gizli olursa, bil ki muradın çabuk olur. Kaybettiğin her şey için üzülme. Çünkü daha pek çok nimetlere sahipsin. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz, kul azmadıkça. İnsanın sözü kalbindekini haber verir. Vefasızlara gitme, onlar birer yıkık köprüdür. Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okur. Allah ne muradın varsa vermesin. Gönül bu. Hayrı şerri bilmez ister. Hayırlısı neyse onu versin. Aşık olan kişi yanmayı mumdan öğrenmelidir. Yüreği yanar, yaşı akar. Fakat feryadı yoktur. Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse, büyütür de büyütür.
Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Ben Hacı Nayir, dualarınızda olmak ümidiyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle.